Geldiniz, sefalar getirdiniz.
İskenderun'un il olması için dört bir yandan destek mesajları yağıyor. Belediye meclis üyeleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin açıklamaları ve asılan pankartlardan sonra mahalle muhtarları da bir araya gelerek çağrıda bulundu. İskenderun Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Ali Rıza Kekeç, İskenderun il olsun, plaka seksen iki olsun dedi. İskenderun Belediyesi üç nolu sosyal tesisinde buluşan mahalle muhtarları tek yürek olup İskenderun'un il olması için destek verdi.
İskenderunlar çok uzun yıllardan bu yana İskenderun'umuzun il olması konusunda mücadele veriyorlar. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Tosyalı'nın son aylardaki kamuoyuna yansıyan girişimlerini de sevinçle karşılıyorlar. Kendisine biz de buradan İskenderun Mahalle Muhtarları olarak çok teşekkür ediyoruz. İskenderun Belediye Meclis, Meclisi'nin Nisan ayı toplantısında tüm siyasi partilerimizin İskenderun'un il olması yönünde desteklerini açıklamaları bizleri de mutlu etmiştir. Günden güne çeşitli sivil toplum kuruluşları da İskenderun'un il olmasını istediklerini açıklıyorlar. İskenderun Mahalle Muhtarları olarak bizler de İskenderun'un çok uzun yıllar önce hak ettiği ancak bugüne kadar gerçekleşemeyen il olma talebinin artık zaman kaybetmeden gerçekleşmesini arzuluyoruz. Ülkemizin en önemli endüstri, liman, turizm ve tarım bölgesi olan İskenderun bölgesi il olmakla bürokratik engelleri daha hızlı aşacak, altyapı, üst yapı yatırımları hız kazanacak, bölgenin refahı daha da artacaktır. İskenderun il olmasıyla Akdeniz'in doğusundaki bölge daha fazla yatırım, istihdam ve zenginliğe kavuşacaktır. Arsuz, Belen, İskenderun, Payas, Dörtyol ve Erzin ilçelerinden oluşması beklenen İskenderun'un il olması ile hem Hatay hem de İskenderun halkı kazançlı çıkacaktır. İskenderun vilayetinin oluşacak ilçeleri olmak üzere Hatay'ın tamamından İskenderun'un il olması için destek açıklamalarını bekliyoruz. İskenderun'un il olması yönünde bugünlerde kazanılan umut ve güvenin artarak devamının etmesini tüm siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının, iş insanlarının, tüm hemşehrilerimizin ellerinden geleni yapmasını arzu ediyor ve istiyoruz. Sloganımız İskenderun'umuz il olsun. İskenderun il olsun, plakamız seksen iki olsun, saygılarımla.